Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. Ee, şimdi dolar T L ve gram altını konuşacağız. Özellikle sekiz altmıştan özellikle dolardaki aşağı doğru sert düzeltme, işte bu hafta faiz arttırımıyla beraber yedi elli bandını kırıp aşağı doğru düzeltme devam edecek mi? T L varlıklardaki olumluluk önümüzdeki iki üç ay işte iki bin yirmi birin ilk çeyreğine yansıyacak mı? Tabii ki dolar T L'de olası bir yedi elliyi kırıp yedilere doğru bir sarkmada gram altın bundan tabii ki olumsuz etkileneceği için işte beş yüz kırklardan, tepelerden, beş yüz yirmilerden gram altın alan dostlarımız neler yapabilir? Ee, video bununla ilgili olacak ama aslında videonun e, çok daha önemli ve çok daha dişe dokunur kısmı şu olacak. Bir kere sizlerden öncelikle videoya karşı lütfen hem beğenerek hem yorum yazarak destek olmanızı ki daha çok insana ulaşalım diye. Çünkü bu video gerçekten özel bir video olacak. Ee, iki yıldan beri burada beraber gittiğimiz bir ailemiz var. Ee, diğer kanallara göre çok daha organik, çok daha iç içe bir aileyiz. Ee, yani bu gerek benim hani biraz tarz olarak <laughs> biraz manyak olmamdan, samimi bir adam olmamdan, hem de sizlerin deli deliyi bulur hesabı, e, sizlerin de e, beni bir ailenizden bir insan olarak gördüğünüz için de sevip saymanız, e, bu birlikteliğin zaten ne kadar organik ve ne kadar iç içe bir kanal olduğumuzu gösteriyor. Çünkü hiçbir şekilde bir sosyal medya veya işte arka tarafta takipçi satın almak veya reklam vermek gibi şeylerle uğraşmadan çok ciddi rakamlara ulaştık. Ama biliyorsunuz bizim buradaki her zamanki misyonumuz hep şu oldu. Her zaman bir şeyler yapmaya, insanları uyarmaya, bir sosyal sorumluluk çerçevesinde baktık. İşte insanların bu işlerden zarar etmemesi, Forex piyasalarında veya hisse senedi piyasalarında insanlara mal pazarlanmaması, sahtekarlık yapılmaması üzerine durduk. Bazen de sosyal sorumluluk adına güzel şeyler yaptık. Ne yaptık? İşte geçen bundan biliyorsunuz üç hafta önce, bir ay önceydi galiba, bizim kuzen e, Uçim için koştu. Uçim'e çok güzel bir destek sağladık. Hem kuzen üzerinden hem direkt Uçim'e gerçekten e, kırk elli milyara yakın bir bağış yapıldı iki üç günde ve e, paranın büyüklüğü küçüklüğü önemli değil ama herkes, bir emekli bile cebinden elli lira yüz lira bağış yapıp bana dekontları attılar. E, o yüzden çok güzel bir topluluk. Şimdi yılbaşı geliyor. Herkes bir heyecan. Her ne kadar içimiz biraz buruk olsa da, bu pandemiden dolayı çok keyfimiz olmasa da, işte büyüklerimizden ayrı geçirdiğimiz bir dönem de olsa. Şimdi her yılbaşı genelde böyle insanlar çoluğuna çocuğuna hediye alır falan filan. E bende de iki tane evlat var. Allah bağışlasın. Ee, İnsan tabii şunu yapıyor, düşünüyor. Siz çoluğunuz çocuğunuz için bir şey alırken öbür tarafta e, yılbaşına belki e, nerede yatacağı belli olmayan, fakirlikle boğuşan, yoksullukla boğuşan, e, çaresizlik içinde olan bir sürü evlatlarımız da var. Yani kendi evlatlarınızın üzerine bu kadar titrerken başka evlatlar daha sıkıntılı girebiliyor e, hayat şartlarından dolayı. Şimdi benim de şöyle bir şey aklıma geldi. Eminim ki sizler de bunu destekleyeceksinizdir. E, elimizden geldiğince böyle insanlara destek olalım. Onlara omuz atalım istedim. O yüzden e, sitede, kendi sitemde Gülen Gözler diye bir e, bölüm açtım. Şimdi göstereceğim. Bu hafta sonundan itibaren ve önümüzdeki hafta yılbaşına kadar özellikle ihtiyacı olan evlatlarımız, çocuklarımız, özellikle köy öğretmenleri, e, bu işe ön ayak olursanız bize açıklama kısmına, yani şöyle gösterelim. E, siteye girdiğiniz zaman b four the news nokta com'a Gülen Gözler diye bir bölüm açılıyor size. E, bilgi için tıklayın diyoruz. Burada e, girdiğiniz zaman arkadaşlar bu sayfaya sizi atıyor. Burada ihtiyaç sahibi olan insanlar, dostlarımız, buradaki formu lütfen doldurun. Özellikle köy öğretmenleri, Anadolu'da işte durumu olmayan çocuklar veya işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de zorluk içerisinde sıkıntılı olan insanlar, çoluk çocuk sahibi insanlar. E tabii ki mesela mahallenizde bir ciddi anlamda sıkıntı yaşayan vardır. Oraya lütfen özellikle telefon numaranızı açıklama bölümüne olayı yazarsanız e, ben arayacağım direktman. Destek olmak isteyen, yani omuz atmak isteyen kardeşlerim, dostlarım da burada destek olmak isteyen dostlarımız bölümüne tıklayıp destek olmak isteyenler de adını, soyadını, e-posta adresini, telefon numarasını yazacak. Onlarla da iletişime geçeceğim. Destek olan herkese de, destek olan herkese de iki aylık kendi sitemin üyeliğini hediye edeceğim. Paralı olan üyeliği ben hediye edeceğim. Dolayısıyla e, burada amaç ihtiyacı olan insanlara dokunabilmek. Çünkü genelde insanlarımızın şöyle bir sıkıntısı var. E, artık öyle bir sahtekarlık olmuş ki insanlar yapılan bağışların da doğru yere gidip gitmediğini bilmiyor. Zaten buradaki sistem şu olacak. Sizler cep telefonlarınızı falan yazacaksınız ya. Burada şunu yapacağız. Zoom üzerinden bir toplantı düzenlenecek.
İhtiyaç sahipleri ve destek olmak isteyen kardeşlerimiz. Çok güzel insanlar var. Yani benim öğrencilerimden geçen Uçim'e de e, takır takır bağış yapan e, hakikaten çok insan oldu. Allah hepsinden razı olsun. Çünkü burada bir şekilde paramızla uğraşıyoruz. İşte dolar öyle mi olmuş, altın böyle mi çıkmış? Burada yeri geliyor bir günde beş milyar kaybediyorsun, on milyar kaybediyorsun. Bir aileye yapacağım bir yardım o ailenin iki aylık, üç aylık erzağını veya önümüzdeki kış döneminde insanların e, ne bileyim bir yakacak, ne bileyim ben köy öğretmeni, köy okulu, e, ne zorluklarla okumaya çalışan öğrenciler var. Özellikle öğretmenlerimizden çok rica ediyorum. Çünkü bu konularda biliyorsunuz öğretmenler bizim için kutsaldır. Onların sözü bizim için daha değerlidir. Onların bize irtibata geçip Burak işte bizi şuradayız, Anadolu'da şu, işte burada şu yok, bu yok, şuna ihtiyacımız var. Onlarla görüşüp burada toplanan bağışı bir şekilde doğru yerlere aktarmaya çalışacağız. Tabii ki belki herkese dokunamayacağız ama en gerekli olan çoluğumuza, çocuğumuza bir şekilde bir şey yapmaya çalışacağız. Ya becerebiliriz, beceremeyiz. Göreceğiz. Hani <laughs> bir, bir yola çıkıyoruz ama hani daha önce yapmadığım bir şey çok düşündüm. Hani nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz? Çok fazla bağış yeri var. Hani insanlar zaten oraları yapıyor. Veya bazen insanlar da şunu diyor. Ya Burak diyor, hani biz orayı yapıyoruz ama onun nereye gittiği belli değil. E tamam, o zaman ben de şunu yapıyorum. Destek olanlarla ihtiyaç sahibi insanları Zoom üzerinden toplantı yapacağım. İhtiyacı olan insanlar, Burak hocam şuna şuna ihtiyacımız var. Destek olmak isteyen kardeşlerimiz de, hocam ben buraya bunu yapıyorum. Hocam benim elimden bu geliyor, ben buraya bunu yapıyorum diye bir şey yapacağız. Elimizden geldiğince, yüreğimizin yettiğince, gönül ister ki her şeye dokunalım. Ama elimizden gelen budur diye gerçekten e, bir şey yapmak istiyorum. E, göreceğiz bakalım. İnşallah becerebiliriz. İnşallah destek olmak isteyen kardeşlerim. Ee, dediğim gibi hepsine de ben kendi sitemde iki aylıkta ücretsiz üyelik vereceğim. Onlara jest yapacağım. Ee, yeter ki e, bu kadar para pul konuşurken işe dokunur, dişe dokunur şeyler yapalım. Boş boş dolar oraya gitmiş, altın buraya düşmüş, öyle olmuş. Paramızın derdi, herkes parasının derdinde de bir de ekmek bulamayanlar var. Yani e, diyorum ya, bazen insanlar dünyaya e, bir sıfır bazen önde başlıyorsunuz. Hani iyi bir anne baba işte veya iyi bir durumda başladığınız zaman hayata bir sıfır iki sıfır önde başlıyorsunuz. Öbürü düşünsenize işte yani daha fakir bir ailenin olanakları kısıtlı veya iyi bir... Fakirlik zenginlik değil burada. İmkan meselesi. Şimdi mesela para pul değil dava. Bir adam fakirdir.
İki sene sonra parayı bulur. Bir adam çok zengindir, batar. Dava bu değil. Yani dava şu. Çoluğumuza, çocuğumuza, herkese bir şekilde eşit şartlar sağlamaya çalışmak lazım. Hayat çok adil değil ama biz ihtiyacı olan insanlara dokunabiliyor muyuz? Açıkçası ona bakacağız. O yüzden sizlerden ricam, dediğim gibi b four the news nokta com'a girerseniz burada Gülen Gözler bölümünde destek olmak isteyen insanlar, kardeşlerimiz yazıyor. Burada burayı tıklayacaklar, bu formu dolduracaklar. İhtiyaç sahibi dostlarımız burayı dolduracaklar. Lütfen özellikle ee, dediğim gibi öğretmenlerden, mahalle muhtarlarından, mahalledeki fakir. Çünkü genelde insanlar böyle şeyleri isteyemezler de. Hani biliyorsunuz bu dışarıda etrafta böyle habire dilenen ama sizden benden zengin olan şerefsizler var ya. Onlar gibi değil, gerçekten ihtiyacı olan insan bunu söyleyemez de. Mahallenizde ihtiyacı olan, işte şehrinizde ihtiyacı olan insanları yazın açıklamaya, telefonunuzu yazın, konuşalım. Destek olmak isteyen kardeşlerimle de bir araya getirip Allah kısmet ederse bir şeyler yapalım istiyoruz. En azından buradaki sosyal medyayı iyilik için kullanalım. Anlatabiliyor muyum? Yani dediğim gibi de bana boş boş da dolar altın yorumu yaptırmayın. Şimdi tabii ki <laughs> döneceğiz meselenin geline. Şimdi gigabaytlarım bitti diye üzülenler vardır. Çok üzülüyordur o gigabaytım gitti diye. Buna bile boş konuşuyor diyen olabilir. Çok değişik insan tipleri var. Ama eminim hepiniz e, belki bu video hiç izlenmediği kadar, belki bu video hiç beğeni almadığı kadar beğeni alacaktır. Çünkü daha çok insana ulaşmamız lazım. Daha çok insana ulaşabilirsek belki birkaç tane daha kardeşimize destek olabiliriz, evladımıza. Onların da yeni yıla kendi evlatlarımız gibi güzel girmesini sağlayabiliriz diye umut ediyorum. İnşallah e, yüzümüzün akıyla çıkarız bu işten. Açıkçası neler beklediğini ben de bilmiyorum beni. Bir yola girdik ama e, niyetimiz temiz olduğu için Allah bizi iyi yerlere çıkarır diye ümit ediyorum. Şimdi piyasayı konuştuğumuz zaman arkadaşlar T L varlıklarda bir olumlu hava esiyor. Yani özellikle e, şuradaki e, Berat Albayrak'ın istifasından sonra muhtemelen yabancı yatırımcılara verilen bazı sözler ve revizyon bir anda dolar T L'yi sekiz elliden yedi elliye getirdi. yedi elliden bir tepkisini yaptı sekiz sıfır dört ve sekiz sıfır dördü geçemediği sürece satış baskısı bu haftaki faiz arttırımla beraber yedi ellilere doğru evriliyoruz. Şimdi haftalık grafiğe baktığınız zaman şu grafik, şu grafik bir düzeltme süreci içerisinde olduğumuzu söyler bize. Orta vadeli sekiz sıfır dörtler geçilmediği sürece dolar T L'de korkacak hiçbir şeyiniz yok. Hatta yedi ellinin altında da buradaki satış baskısı normalde elli liralık bir çanak veya şunu bir ters filama gibi görebilirsiniz ama buradaki hareket yedi liralara atar. Şimdi yani şu şuradaki sekiz sıfır dört yedi elli bandındaki, e, hareket yedi liraya kadar teknik olarak gelebilirtesi vardır. Ama tabii bunun ülkenin gerçekliğiyle çok fazla bir uyuşması olmaz. Ama buradaki en azından Bollinger alt bandı olan yedi yirmiler, işte geçen seferki bu çıkarken yedi kırk yedi yirmi arasındaki şu maliyetlenme bölgelerine doğru, yani yedi kırk ve yedi yirmi aralıklarına doğru yavaş yavaş süzülebilir. Tabii ilk etapta yedi elli bir var. Bakın önce bu yedi ellinin kırılıp kırılmayacağına bakacağız ama sonuç itibariyle burada bir düzeltme süreci var. Tabii ki iki bin yirmi bir yılı içerisinde önümüzde hala bir sürü risk var. Bu riskler olduğu için böyle dolar T L'de ben hani yedi liraya kadar gelebilecek bir momentum olacağını düşünmüyorum. yedi kırk yedi yirmi aralığında buralara alıcı geleceğini ve dolar T L'nin burada alıcı bulacağını düşünüyorum. Ama yukarı doğru da artık dolarda bir kriz, bir devalüasyon, e, fiyatlamasının sekiz sıfır dört geçilmediği sürece olmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla burada bakın şu çok önemli. İşte devalüasyon olacak. Dolar yirmi olacak. Dolar orada da durmaz, burada da durmaz. E dolar nerede durur? Ben sana şimdi söyleyeceğim nerede duracağını da olmayacak. Şimdi devamlı sizi bir panik yapma algısında herkes. Bir de gerçekler var. Şimdi yurt dışından buraya bir para akışı var son iki aydan beri. Şimdi yurt dışından parayı buraya getiren adam şunu ister. Kurda bir stabilizasyon ister. Çünkü adam ne oluyor? Dolarını bozuyor, T L'ye geçiyor. Senin o beğenmediğin faize geçiyor. Şimdi adamın riski ne burada? Dolar kuru. Dolayısıyla şimdi hükümetten şu, yani kardeşim tamam artık biz doların sekiz sıfır dördün üstüne gitmediği sürece bu adam bozacak dolarını, T L faize geçecek. Yani belki faizler biraz daha artacak ama şimdi önümüzde iki bin yirmi bir yılı içerisinde gene bir sürü risk var. Ülkenin kırılganlığı ortada. Hala rezervimiz boş. E gene bu Biden'la ilgili sıkıntılar gelecektir. Amerika hikayesi S dört yüz her zamanki gibi iki yıldan beri var. Bitmiyor zaten hiç. Bitmeyen bir sevda gibi oldu. Ülkenin durumu zaten belli. Bakalım para akışı devam edecek mi Türkiye'ye?
Tabii ki para akışı ne oluyor? T L varlıklar, işte borsa biraz daha değerlenmeye devam ediyor. Belki işte bankacılık sektörü geride kalmıştı. O arayı kapatıyor. iki bin yirmi bir yılı içerisinde bu olumlu hava sürecek mi? Yurt dışındaki hava devam edecek mi olumlu hava? Ki ben orada özellikle yurt dışında iki bin yirmi bir yılında e, bir crash bekliyorum. Bir kriz. Orada belki T L varlıklarda bir negatif ayrışabilir. Yani piyasayla beraber düzeltebilir. Ama sonuç itibariyle baktığınız zaman dolar açısından sekiz sıfır dörtler geçilmediği sürece bir, hani bundan sonraki işte hareket atıyorum işte geldi yedi yetmiş beşlere. Oradan tekrar bir düzeltme geldi. yedi elli çok kritik olacak. yedi ellinin de altına kayarsa dolar yedi kırk yedi yirmi bandına doğru iyice orada trend kırılır. Tabii bu yedi elli bir çok önemli olacak ilk etapta. Şimdi bu elli bire önümüzdeki hafta bakacağız. Buraya kadar geldik, burada durduk. yedi elli bir çok önemli. kırk alttaki destek. yedi yirmi çok kuvvetli destek. yedi de hareket. Şimdi tabii bu gram altın, gram altın beş yüz kırklardan beri gelen satış bir türlü kendini toparlayamıyor ve şu dört yüz yetmiş dördün üzerine atamıyor. Niye? Gram altın hem dolardan hem ons altından beslenen bir enstrüman. Şimdi altın fiyatları bir tepki verdi ama bu sefer de dolar gidemiyor yukarıya. Yani bakın altın fiyatları, ons altın dünyadaki, bu da hala düşüş trendini kırmış değil. Belki burası düşüş trendini kırarsa iki bin yirmi bir yılında böyle bir bin dokuz yüz altmışlara doğru hareketlenirse bu tekrardan gram altını dört yüz yetmişlere doğru getirir. Ama dolar T L aşağı geldiği sürece gram altının üzerindeki satış baskısı devam edecek. Yani yukarı bir türlü gidemeyecek. Ne zaman ki dolar T L sekiz sıfır dördü kırar, yani dolarda tekrardan bir uptrend başlıyor deriz. O zaman bu gram altına da sirayet eder ve dört yüz yetmiş dörtlerin üzerine geçip tekrar beş yüz beş yüz kırklara doğru gidiyor deriz. Onun haricinde gram altın yatırımcısı dört yüz kırktan biliyorsunuz dönmüştük. Dolar T L burada yedi kırklara yedi yirmilere doğru çekilirse gram da dört yüz kırklara doğru yavaş yavaş süzülebilir. dört yüz kırkın altında gramı dört yüz dokuza kadar şu çanağı aşağı vuracak bir gelişme olur mu dört yüzlere kadar? Ben çok zannetmiyorum. Yani dolar T L yedi kırk yedi yirmi bandına gelse bile gram bir şekilde dört yüz kırkların üzerinde tutunur gibi düşünüyorum. Ama tabii ki ons altın yukarı doğru devam ederse rahatlatabilir. Eğer ons altında bin sekiz yüz yirmi üç seviyesi eğer aşağı kırılır, Yarın öbürsü gün ki şu anda öyle bir durum yok. Şu anda düşüş trendini kırmaya doğru gidiyor gibi. bin sekiz yüz yirmi üçü burada çok iyi takip edeceğiz ons altında. Nasıl daha önce hatırlarsanız bin sekiz yüz elliyi takip ediyorduk. Kırıldı, bin yedi yüz altmışa düşmüştü. yüzde onluk bir düşüş gelmişti. Artık bin sekiz yüz yirmi üç mihenk taşımız. Burası kırılmadığı sürece altında da bir problem olmaz. Gram altında muhtemelen bu arada devam eder. Ha, beş yüz kırka, işte altı yüze, bine falan filan bu hikayeler tırışkadan teyyare selam söyle o yare hesabı biraz sizleri kandırmak ve hikaye anlatmak üzerine kurulu. Ne diyoruz bakın? Fiyat ve rakam veriyoruz. sekiz sıfır dört dolarda mihenk taşıdır. Orası geçilemediği sürece bu hareketler artık tepkide kalır haftalıklarda. sekiz sıfır dörtlerin üzerine oturmaya başlarsak işte o zaman bu düzeltme süreci bitmiş. Tekrardan sekiz altmış hareketi başlıyor mu deriz. Bunun arkasına yazabileceğiniz şeyler işte iki bin yirmi bir yılında Amerika ile iyice kafa kafaya gelmemiz Biden'dan dolayı ki bence orada Biden aba altından sopa gösterse de bir şekilde Türkiye'yi karşısına almak istemeyecektir. Artistlik yapacak mıdır? Yapacaktır. Bu zaten politika. Trump da bize artistlik yapıyordu. Atıyordu, tutuyordu. Ama ne oluyordu? Bir şekilde ha istediğini de alıyor muydu? Alıyordu. <laughs> Hani bakarsanız istediğini alıyor muydu? Alıyordu. Çünkü adamların gücü var arkadaşlar. Kafa tutamıyorsun. Hani reis diyor tamam hani faiz haramdır falan. Faizi lobisine düşmeyiz ama bak faizi arttırıyoruz. Yani ya güçlü olacaksın. Tamam mı? Masaya yumruğu sen vuracaksın. Yumruğu vurduğun zaman da ses gelecek. Ya da gücün yoksa kabadayılık bir yere kadar gider. Olmaz. E bizim rezervimiz belli, durumumuz belli. Bir kırılganlığı daha kaldıramayız. Şu son zamanlardaki fon akışı belki Türkiye'ye olmasaydı dolar T L bugün dokuz otuzlara doğru giderdi. Ama demek ki hem ekonomi bakanının değişmesi hem yabancı yatırımcılara verilen briefingde Türkiye'nin artık bu yoldan döndüğü, ekonomi kurmaylarının komple değiştiği, yeni bir kanın geldiği, daha piyasanın istediğini veren, piyasayla daha uzlaşmacı. Ha diyeceksiniz ki Burak işte faizi arttırdık ama onların oyununa geldik. E güzel kardeşim, keşke güçlü olsaydın da kaldır yani arttırmasaydın faizi. Biz zaten onu konuşmuyoruz. Olması gerekeni değil, olanı konuşuyoruz. Yani işte mesela bugünkü eğitimde de çok güzel bir grup vardı. İnsanlara ilk söylediğim şey şu. Olması gerekeni değil, olana bak. Olanı fiyatla. Öyle olmalı, böyle olmalı. E olmalı, olmalı da yani. Hayatta ne olması gereken oluyor. Sen olana bakacaksın, olanı trade edeceksin. Katılmaya çalışıp para kazanmaya çalışacaksın. Yapacak bir şey yok. O yüzden e, iki bin yirmi bir yılı gene risklerin olduğu bir dönem. Ama dolar T L'nin en azından şu son bir, bir buçuk ayda gelen Türkiye'ye tekrardan gelen sıcak paranın Kolay kolay çok ters bir şey olmadığı süre çıkmayacağını düşünüyorum. Ve bazı güvenceler almasalar da buraya tekrar geleceklerini zannetmiyorum. sekiz sıfır dört benim için mihenk taşıdır yukarıda. Orası yukarı doğru kırılmadığı sürece dolar T L'deki düzeltme süreci yedi kırk yedi yirmilere doğru devam eder. yedi bandına çok geleceğini zannetmiyorum. Türkiye gerçeklerle çok uyuşmaz. Ha iki bin yirmi bir yılında çok acayip şeyler yaparlar falan filan. Yani inşallah yaparlar da. Ha yedilere doğru sarkma teknik olarak da var zaten, olabilir. Ama şu anki konjonktürde ben çok yedi elli birin altında çok kalıcı bir dolar kuru olacağını zannetmiyorum. yedi kırk yedi yirmi bandına doğru orta vadeli buraya dolara alış geleceğini, oradan tekrar yedi yetmiş beş işte lere doğru bir tepki ama sekiz sıfır dört geçilmediği sürece dolarda korkacak bir şeyim olmaz. Ama önümüzdeki hafta sekiz sıfır dördün üzerine atalım, ben başka konuşmaya başlarım. Çünkü trend döner. Trend dönerse ben de dönerim. Çünkü benim amacım para kazanmak, trendi takip etmek. Benim amacım muhalefet yapmak, geyik yapmak, siyaset yapmak değil. Trendi değerlendirmek, objektif değerlendirmek, bunu nasıl paraya çeviririme bakmak. O yüzden buna bakacağız. Tabii her şeyden önce e, videonun en baş kısmı çok önemliydi. Hep beraber güzel bir şey yapalım. Hep beraber bu yeni yıla girerken kardeşlerimize, dostlarımıza, e, bize göre daha az şanslı olan insanlara elimizden geldiğince destek olalım. E, dediğim gibi Allah yüzümüzü kara çıkarmasın inşallah. E, doğru bir şeyler beceririz. Bakalım ben de e, böyle bir organizasyonu ilk defa yapıyor olacağım. Bakalım nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, nasıl bunları arayacağım, nasıl edeceğim. <laughs> Bakalım görelim başımıza ne gibi işler açtık. Ama her şey çoluğumuz çocuğumuz için. Ee, biz öyle arayalım. on gün, on beş gün arayalım, bir ay arayalım. Yeter ki bir tane, iki tane, üç tane, on tane, yirmi tane kime dokunabilirsek ona dokunalım. Çünkü hayatta her şey arkadaşlar para değil. Hep diyoruz ya, öbür tarafa parayla gitmiyorsun. Bir tane pamukla gidiyorsun. Yaptıkların konuşuluyor. O yüzden iyi şeyler yapalım, iyi insan olalım. Dinimiz, dilimiz, ırkımız ne olursa olsun iyi insan olalım arkadaşlar. İyi insan olmak hakikaten çok önemli bir şey. Gerisi Allah. <laughs> Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. Belki yarın bir canlı yayın yaparız. Haftaya nasıl başlıyoruz diye duruma bakarız. Herkese kolay gelsin. İyi hafta sonları olsun.